Merhaba arkadaşlar, sevgili takipçilerim, sevgili gönül dostlarım. Hoş geldiniz haneme. Evet, şimdi burçlarda devam ediyoruz. Hangi burçtaydık? Boğa'ya çektik ve şimdi yengeç, ne, ikizler miydi? İkizler geliyor galiba. Ondan sonra yengeç. Evet, ikizler burcunu. Şimdi ezberden gidince <laughs> öyle oluyor. Evet, bakalım sevgili <coughs> kolektifin İkizler Burcu Eylül ayında hangi konular, hangi mevzular, hangi haberler, iletişimler ya da hangi durumlar yaşayacaklar bakalım. Şöyle simbolon kartlarını alayım. Oo, burada dördü birden attı. Hadi bunları alalım. Belki bunlar önemli bir durumu gösteriyor olabilir. Ondan sonra şu Amiras Love Oracle kartlarından bunlardan da destek alalım. Nerede karıştırılması çok güç. Bakalım bu ay Eylül ayında bizim İkizler Burcu arkadaşlarımız neler yaşayacak bakalım. Evet. Şöyle bu kartları alalım. Oo. Burada yükler, fazla yüklerden kurtulun diyor. Yani bakın biraz önce de bir, aha bu da çıktı. Oo, Der Giftswerk. Evet. <laughs> Bir temizlenme. Bakın bu zaten Abschied diyor, veda. Buraya ne aldım ben? Diyor hemen diyor ki bu Eylül ayı zaten sağlıkla, iş ortamıyla, rutinle, evcil hayvanlarla, sağlık konuları daha çok ele almak gerekiyor. Düzene, titizlikle, düzene, tertipli olmak gerektiğini, hayatını bir şekil, bakın bu da ne güzel bir hediye var. Aha da bir buz kralı çıktı gene ve burada bir iş durumu gösteriyor. İşle alakalı burada bir kişi var. Hani bu şey de olabilir, kova burcu da olabilir. Yani bu birazcık soğuk rüzgarları estiren. Ama burada şurayı hemen aldım ki diyor ki fazla yüklerden kurtul sevgili ikizler. Burada adım atmaktan korkma. Burada bir yani ne yapmak istediğin diyor. Bakın cesaretli ol ama burada cesaretli ol derken farklı yollara gitsen direktmen şeye, ateşin üzerine gidiyorsun. Hani seni yakacak durumlar, zehirleyecek durumlardan uzak kal diyor.
Allah Allah. Bak burası da. Buradan bir şeylerden arınmanız gerekiyor. Yani bu arınma, temizlik, toksin, size iyi gelmeyen durumlardan kurtulmanız gerektiğini anlatıyor. Yani burasını nasıl anlatabilirim? Burada hediye, evet, güzel şeylerin de olacağını da anlatıyor. Bakın burada bir sürprizler var. Ama belki bir iş sürprizi olabilir. Bu işle alakalı, bağlantılı, kariyerle alakalı bir durumu da gösteriyor olabilir. Sevgili ikizlere bakalım. Sevgili ikizler, siz ne yaşıyorsunuz böyle? Bu Eylül ayında neler yapmanız gerekiyor? Burada baya bir sıkıntılı bir süreçten de geçiyorsunuz ama bu size gelmeyen, iyi gelmeyen, ağırlık veren, yükünüzü daha çok şey yapan, zorlayan durumlardan birazcık kurtulmanız gerekiyor. Yüklerden kurtulun. Yani zihnen olur ya da bedenen yükler de olabilir. Yani sorumluluklar, yapmanız gereken, yaptığınız gerek yaptığınız işler de çok fazla gelebilir. Yani bazı durumdan vedalaşın, çıkın diyor. Bakalım sevgili <clears throat> ikizlerin durumuna bir bakalım. Sevgili ikizler ne yapıyor burada? Neymiş bu yükler? Aslında şuraya çekesim geldi. Nedir bu yük olarak? Şuna bakalım. Bak. <laughs> Aha da kılıç yedilisi. Çekip gitmek. Ama neden? Sebep? Bakın burada güçlü bir duruş sergilemeniz gerektiğini anlatıyor burası. Burada fazlalıklardan kurtulun diyor. Fazlalıklardan kurtulun. Gücünüzü tekrardan ele alın, toparlayın diyor. Şuraya bakalım. Önce bir dursun hele. Şuraya bir bakalım, açalım. Burada bir kupa kraliçesi var. Evet, tılsım dokuzlusu, değnek dokuzlusu, bir kılıç değnek dokuzlusu, değnek kraliçesi var. Değnek kralı var. Burada bir şöyleydi galiba. Kılıç üçlüsü, adalet var. Tılsım dörtlüsü ve kılıç onlusu. Burası çok berbat çıktı yani. Şimdi gerçekten berbat. Burada bazı insanlarla aranıza bir mesafe sokmanız gerektiğini anlatıyor bu. Yani burada bazı insanlar ya sizlerle uğraşıyor sevgili ikizler Çünkü ikizlerin bu da ikizlerin burcu. Kendi burçlarını gösteriyor. Siz bitik bir durumdasınız şu an. Şu an bitmişsiniz. Yani zihnen bedenen bitmişsiniz. Onun için bu boşuna çıkmaz yani burası. Ben ne diyorum? Burada size ihanet eden, arkanızdan iş çeviren, her neyse neyinizi çaldırdınız. Gücünüzü çalanlar, gücünüzü emenler. Bakın burası da Magia diyor. Burada bir büyücü var. Ama sizin gücünüzü elinizden almak isteyenler ya da gücünüzü sömürenler, enerjinizi sömürenler, bunlardan kurtulmanız gerektiğini söylüyor. Bakın burada da zehir diyor. Zehir. Zehirli bir durum var. Zehirli. Giftswerk. Der Giftswerk. Nereye? Ateşin üzerine atlıyor. Burada bir durum gösterdi bana. Bakın gerçekten bazı insanlar şimdi burada birkaç şeyde rakipleriniz var sanki burada. Bakın burada rakip mi desem, neyine sizinle rekabet halinde olan insanları da anlatıyor olabilir. Bakın bu insanlar sizi çok zorlamış. Çok çok. Burada bakın şu bir eş partner olabilir. Bunu size olarak almadım. Burada bir anne baba. Bakın burada bir durumlar var. Size haksızlık yapılmış. Bir anne baba olabilir, bir eş olabilir, bir partner, yani bir çiftten bahsediyorum. Evli çift. Ama birkaç kişi daha sizinle uğraşıyor. Sizi ben burada yaralı bir halde aldım. Yani burada çok fazla yara almışsınız. Siz çok fazla yara almışsınız buradan. Çok sorumluluk taşımışsınız. Artık burada bakın buradaki gibi güçsüz kalan birisi var. Çok yara alan, çok darbe alan. Çünkü burada üçüncü kişiler, şu üçüncü kişiler derken birkaç kişi, bir kişi değil. Sizinle uğraşan kaç kişi ben ne bileyim. Şimdi ben öyle bir spontan açılım yapıyorum. Bakıyorum bana senaryo ne anlatıyor. Ben de ona göre size bunu aktarmaya çalışıyorum. Ama belli ki burada bazı insanlar sizinle uğraşmış. Yani gerçekten çok uğraşmışlar. Yani sizin böyle ne bileyim sizin sevecen olmanızdan, yapayalnız her şeyi başarabileceğinizden size hem böyle sıkıntı veriyorlar hem de hayranlıkla da izliyorlar yani. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Hayranlık besliyorlar. Yani size ne yapmışlar bu kadar? Yani sizi bir böyle bir kısıtlamışlar. Kısıtlamışlar. Sanki özgürlüğünüzü elinizden almışlar. Sanki sorumluluk üzerine yüklemişler. Ne bileyim fiziken ya da zihnen. Manipülasyon da burada sanki aldım. Ama burada diyor artık sizin bitme... Bakın gerçekten sizin bitmenizi isteyen insanlar var. Lütfen buradan çıkın.
Bitmek, hani sizi bitirmek isteyen insanlar var. Hani çok korkunç bir bu konu ama gerçek yani. Bakacağım, dur şuraya bakacağım. Nedir bu? Bu olay nedir? Yani bir çift, belki aklınızdaki kişinin, bakın şu da olabilir. İş yerinden bağlantılı insanlar da olabilir sizi böyle bitirmek isteyenler. Şimdi burada hangisini anlatayım? Bir iş yeriyle bağlantılı insanlar sizi bu hale getiriyorlar ya da güvendiğiniz insanlar size bu hale getirmek istiyorlar. Burada bir gerçekten size büyük bir haksızlık yapılıyor. Haksızlık yapılıyor. Burada diyor ki uyan ey sevgili ikizler. Sen burada bir şeylere tutunup kalma. Sen daha iyisine layıksın. Burada kalma. Sana ya haksızlık yapanlara böyle tahammül etme. Kalma, bir şeylere tutunma. Daha iyileri var senin için. Buradan çıkmazsan zaten bitişin yakın. Aha da burada. Biteceksin. Sen bitirmezsen sistem bitirecek. Sistem, ilahi sistem. Bakın burada ilahi sistem burada devreye girip gerçekten hak adalet neyse o olacak. Ama siz zaten bitmiş bir durumdasınız. Nedir bu? Neden bunlar sizinle uğraşmış? Neden uğraşmış bunlar sizinle? Kim uğraşıyor sizinle bu kadar? Etrafınızdaki insanlar çok. Burada diyor artık bak veda et diyor. Çek git. Sana iyi gelmeyen pılını pırtını topla, ufak eşyalarından çek git. Yani ne alırsan kârdır. Onu aldım. Ne alırsan kârdır eğer işe yararsa. Ondan sonra çek git diyor burası. Peki İkizler Burcu'ma bir şeyler daha söyle bakalım. Nedir bu? Ne yapması gerekiyor? Neden böyle bu haksızlıklar? Bakın bak ilahi sistem ne dedim ben? Hani burada bir gerçekler, hakikatlar, ondan sonra bir dava varsa, bu insanlar sizinle çok uğraştıysa burada sistem artık onlara bir kılıcını çekecek yani. Burada bir durum var. Çok uğraşılmış yahu. Bu Eylül ayında diye sordum. Ama gerçekten bir durum var. Bazı insanlar sizin bitmenizi istiyor. Yani resmen fiziken ve sağlığınızla ve zihnen manipülasyon ederek bir şeyden çekip gitmenizi, sanki gözleri mi var sizin işinizde, gözleri mi var? Olduğunuz konumda gözü olan kişiler mi var? Peki tarotu soralım. Ne yapması lazım? İkizler Burcu bu durumda ne yapması lazım? Gerçekten pes.
Bakalım. Evet, mahkeme. Aa, bakın burası da aynısını anlatıyor. Bir size yapanların artık ne durumda olacağı, yüzleşme mi var bilmiyorum. Burada bir tartışma var. Sizi böyle kışkırtan insanlar var sanki. Bakın kılıç dörtlüsü, kılıçlar çıktı. Hepsi böyle sizi blokajlar. Ay ne yapması lazım? Buradan çıkmalısınız. Buradan çıkmalısınız diyor. Resmen. Artık terk etmenin zamanı geldi. Bir durumu, işse, kariyerse, insanlarsa, etrafınızdaki ne bileyim bu buz kesilmiş bir durumsa, buz kesilmiş bir erkek var burada. Bu erkeğin akrabaları da olabilir. Bakın akraba çevresi, iş arkadaşları olabilir. Her kimse sizin burada kuyunuzu kazan, sizin bitmenize neden olacak insanlar var diyor. Burada büyük bir yüzleşme, burada ilahi sistem devreye girecek. Bunlarla büyük bir tartışmaya girebilirsiniz. Bakın bunları öğreneceksiniz zaten. Kim? Belki de siz farkındasınız. Ama burada arkanızdan çevrilen, yani sizin gücünüzü elinizden almak isteyenler var. Gücünüzü resmen güçlü bir karaktere sahip olduğunuz için sizi kıskananlar var. Peki. Evet, burada ikizlerin kendi, bakın ikizler burcunu dedim. Bu da ikizler burcunun kendisini gösteriyor. Aşıklar ikizler burcunu gösteriyor. Burada karar vermeniz gerekiyor. Karar. Nasıl? Evet. Bu ortaklık nereye gidecek? Evet. Burada ben ne aldım? Şimdi ben size söyleyeyim. Burada güzel bir karar vermeniz gerekiyor. Siz layık olduğunuz yere gideceksiniz. Bakın burada şuradaki ortamdan bilhassa çıkın. Çünkü ya çok çektiniz geçmişte ya da hala çekiyorsunuz. Böyle bir durum yaşatmışlar size. Ama burada diyor bir hediye geliyor. Bakın burada güzel bir olay da sizi bekliyor. Ama burada değil. Sanki başka bu insanlara bir dur demenin zamanı gelmiş. Bakın sizi hayal kırıklığına, bir ayrılığa, bir ne bileyim işinizin bitmesine, gönül işinde de zarara uğramanıza, ondan sonra yapmak istediğiniz bir şeylerde kısıtlanıyorsunuz. Yaptığınız işlerde de kısıtlanıyorsunuz. Yani burada bir kısıtlanma var. Özgürlüğünüzü kısıtlayan durumlar, insanlar olabilir. Burada kılıçlar çok oynuyor. Burada hiçbir güzel bir senaryo yok yani. Ben size nasıl söyleyeyim ki aşk meşk var burada. Yok.
Sizin artık buraya bir dur demeniz gerekiyor. Bir dur demeniz gerekecek. Gerçekten dur demeniz gerekecek. Şunu alayım. Burada karar ver diyor. Burada güzel bir karar verip siz buradan çıkmalısınız. Çünkü bu size iyi gelmeyen insanların yanında kalmayın daha. Gerçekten kalmayın. Çünkü burada çok işler sizi çekemeyen, sizi kıskananlar, sizin ayağınızı kaydırmak isteyenler. Ondan sonra bakın burada isim yazmıyor tabii. Ama burada bir eş var, bazı insanlar var, iki kadın var, başka kişiler de daha var burada. Birkaç kişi toplanmış sizin bitmenize yani dört gözle bekliyorlar. Bitmenizi. Zaten bitirmişler. Bakın tamamen sizin devreden çıkmanızı, bitmenizi, hayal kırıklığı, engellenmeler, sizin gücünüzü elinizden almalar, arkanızdan iş çevirmeler. Burada çok büyük entrika oynanıyor. Çok büyük oyun var. Ama bunlar başarabilecek mi? Burada bir ilahi adalet var. Mahşer günü mahşer yani bu bir mahkeme. Nizam kurulacak burada. Sistem bu nizamı kuracak. Burada bir kanun var. Burada bir haksızlık var, adalet var. İlahi adalet var. Burada bir ilahi adalet size gerçekleri gösterecek. Göreceksiniz. Göreceksiniz. Siz çok dua etmişsiniz çünkü. Çok dua ettiğiniz bir durum var. Ama burada bazı insanların sizinle nasıl bir oyun oynadığını görebilirsiniz. Ne yazık ki size güzel bir şey anlatamıyorum. Ne yazık ki. Ama bu İkizler Burcu'nun Eylül ayında bunları sanki görebilir. Şimdiye kadar ne yaşadıysa, bunu kimler kısıtladı, kimler böyle bir bitişe sebep oldu, kim hayal kırıklığına uğradı, uğratıldı. Yani kim uğrattı size, kim kalbinizi kırdı, kim sizin enerjinizi sömürdü, kim arkanızdan iş çevirdi. Hepsini görebilirsiniz ha. O da olabilir. Şöyle bakalım. 3 tane kart alayım bakalım. Yokluk bilinci, onurlu yol ve riske girmemek. Yani burası da bana diyor, yani bakın biraz önce de anlattı. Burada Sizin varlığınızı ya da hani burada kalbin içinde paralar var. Ne kadar sizin değerli kalbiniz olduğunu bilmeyen insanlar sizin böyle kalbinizi kılıç üçlüsüyle bakın. Değerinizi bilmeyen yokluk bilinci diyor çünkü. Sizi burada fark etmeyen, yani ne kadar değerli bir insan olduğunuzu çekemeyen de olabilir. Kalbinizi böyle yaralayan insanlar var. Onurlu yol diyor ve riske girmemek. Bu insanları ne kadar onurlu olduğunu ve onların seviyesine düşmemen için diyor sen kendi yolunda devam et. Kendi yolundan bunlardan ayrıl. Bunlardan uzaklaş. Ondan sonra sana hediye geliyor. Ondan sonra sana güzel şeyler gelecek. Ama bu insanlardan ayrılman gerektiğini anlatıyor bana. Gerçekten pes dedirtti bana. Şurada bir önerisi neymiş? Tarot ne diyor bakalım İkizler Burcu'na? Kader dönüyor. Bu döngü de, <laughs> devran dönecek. Bu devran dönecek. Bu herkes ne yaptıysa size aynısını yaşayacak inşallah. Devran dönüyor. Ne öneriyorsun bu İkizler Burcu'na? Burada bir iyileşme diyor bak. İyileşme sürecine gireceksiniz siz. Kararını vermelisin. Yani bir karar belki de aşamasındasın. Sen diyor bak her şeye değersin. Çünkü burada onurlu yol bu. Bakın bu kadın ne kadar verimli, ne kadar güzel, takdir kazanan, hani her şekilde her şeysini idare eden, hani kariyerinde, kendinde, hayatıyla ilgili yani o kadar onur verici bir insan, onurlu bir insan olabilir. Bu da sizsiniz zaten. Bakın burada diyor ki iyileşmene, sen bu devirden çıkacaksın. Kararsızlıktan çık. Burada karar vermen lazım. İkizler Burcu'nun kendisi diyor. Burada güzel kararlar alma, doğru kararlar almanız lazım. Bu aşk meşk meselesiyle de değil ha. Bakın burada kararları al, yoluna devam et. Bu insanlardan sıyrıl. Çünkü senin için devran dönecek. Gerçekten bir burada kader çarkı var, iyileşme var. Bu devran dönüyor. Daha bir sağlıklı iyileşme sürecine gireceksiniz. İyileşeceksiniz, sağlığınız yerine gelecek, enerjiniz gelecek ve tekrardan ayağa kalkmış bir şekilde her şeyi ele alıp sizin için daha güzelleri var diyor. Size takdir edecek, sizi takdir edecek, sizin hak ettiğiniz değeri verecek insanlar hayatınıza gelebilir.
Aha da bakın. Ne dedim? Çektim aha da burada. Bu uzun zamandır bu aranız soğutmuş olan birisi de olabilir bakın. İş yeriyle bağlantılı birisi olabilir. Aranıza soğukluk girmiş olabilir. Onun ailesi olabilir. Onun iş çevresi olabilir. Size böyle sıkıntı veren. Buradan diyor lütfen çıkın. Buradan çıkın. Çünkü senin karşındaki kişi gelecek. Karşına çıkacak olan, eğer yalnızsan tabii. Yalnızsan böyle bir kişi karşına çıkacak. Kader, devran sizin için dönecek. İlahi sistem öyle her şeyi çevirecek ki bunlardan uzaklaşıp sen iyileşip kendi seviyende senin gerçekten değerin, eş bunlar karşılıklı bakın tam denki. İmparatoriçenin imparatorusu, yani imparatoru senin karşına bir imparator çıkacak diyor. Senin karşına bir imparator, gerçek bir imparator çıkacak. Ama buradakiler değil. Buradaki size böyle sıkıntı veren, üzüntü veren, sizin bitmenize neden olan kişilerden uzaklaş diyor. Bunu değer bilmeyenler, sizi sömürenler. Evet arkadaşlar, gerçekten <coughs> çok ilginç bir senaryo çıktı burada da. İkizler Burcu'nu çok uğraşmışlar. Gerçi pes diyeceğim yani. Ama siz daha iyisi karşınıza geliyor. Daha iyisi ya da sizin gerçekten hak ettiğiniz değeri size gösterecek, değerinizi bilecek insan karşınıza çıkacak. Burada her neyse o ortam size, hani sizi düşmenize, bitmenize neden olan kişiler, onlar da ilahi adaleti görecek diyor. Ama sizinle çok uğraşılmış. Çok, çok, çok uğraşılmış. Bunlar bitecek inşallah. Ama bu konular bu ay içerisinde tekrardan gündem olabilir bakın. Ben onu aldım burada. Tekrardan gündem olabilir. Bunlara taviz verme. Sen her ne kadar da bir üzücü durum yaşayacaksın. Çünkü yüzleşmeler olacak. Fark edeceksin. Belki de hiç görmedin ve şimdi göreceksin. Ama burada kararını ver. Bunları hayatından çıkart. Sil, çıkart diyor burası. Bakın. Sil, çıkart. Seni kışkırtan insanları sil, çıkart. Burada bir öfke patlamasına da gelebilirsiniz. Ya onlar sizin iyiliğinizi istemeyecek, üzerinize üzerinize gelecek ya da siz büyük bombayı patlatacaksınız yani. Mecbursunuz.
Neyse sevgili ikizler. Gerçekten pes dedirtti bana bu açılım. Ama siz güzel konuma geleceksiniz. Bakın bu kader değişiyor. Güzel bir şey bakın. Kader değişiyor. Sizin için daha güzel bir yön açılacak ve burada iyileşmeler var. Siz kendi gücünüze, tekrardan değerinize alacaksınız elinize. Karşınıza da gerçekten sizin aynı değerde, aynı böyle sizin göz hizanızda olacak olan kişi sizi gerçekten fark edecek, değerinizi bilecek. Tam böyle eşiniz, tam partneriniz olacak kişi karşınıza çıkacak. Eğer boş olan ikizler varsa burada bu süreç sizin için hayırlara dönecek. Ama o insanlardan uzaklaşmanızı öneriyor. Onlara daha fazla fırsat vermeyin diyor burası. Kararınızı verin. Buradan yüklerden uzaklaşın. Sizi zehirleyenlerden vedalaşın. Tamamen silin hayatınızdan diyor. Tamamen silin. Çünkü burada hediyeler de var. Hediye daha güzeli geliyor size. Daha güzeli. Neyse, hakkınızda hayırlısı sevgili ikizler. İnşallah her şey gönlünüzce olur. Hoşça kalın.